Pisidya'nın en önemli zenginliklerinden biri olan Kremna'da çalışmalar Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Kremna Kazı Başkanı Profesör Doktor Ayça Polat Beks başkanlığında 30 kişilik bilim ekibiyle yürütülüyor. Kremna Kazı Başkanı Profesör Doktor Ayça Polat Beks, Pisidya'nın kalbi Kremna'nın tarihi geçmişini anlattı. Kremna Antik Kenti'nde yaklaşık bir ay önce başlayan 2023 yılı kazı çalışmaları devam ediyor. Pisidya'nın önemli zenginliklerinden biri olan Kremna'da çalışmalar, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Kremna Kazı Başkanı Profesör Doktor Ayça Polat Beks başkanlığında 30 kişilik bilim ekibiyle gerçekleştiriliyor. Kremna Kazı Başkanı Profesör Doktor Ayça Polat Beks, Kanal 15'e yaptığı açıklamada antik kentte devam eden çalışmalar hakkında bilgi verdi. Kremna'nın tarihi geçmişi, bugüne ışık tutan yapı ve kalıntıları hakkında konuşan Ayça Polat Beks, Kremna Pisidya bölgesinin önemli koloni kentlerinden biri. En geç Helenistik dönemden itibaren kurulduğunu biliyoruz. Ancak yapacağımız kazı çalışmaları Kremna'nın tarihini çok daha gerilere taşıyacaktır dedi.
2023 yılında 30 kişilik bir bilim ekibimiz var. Burada bir yandan biz belgelemelere devam ederken, yani kent planı çıkarılması, ondan sonra jeofizik, jeoradar, drone'la ortofoto çalışmaları, lidar vesaire gibi ileri teknolojiyle bir takım belgeleme çalışmaları yürütürken bir taraftan temizlik, bir taraftan da hafriyat alımı ve kazıyı içeren bir çalışma yürütüyoruz. Kremna bizim antik çağda Pisidya bölgesi dediğimiz bölgede yer alıyor. O da Burdur, Isparta, Antalya üçgenini içeren bir bölge, dağlık bir bölge. Kremna Pisidya bölgesinin önemli koloni kentlerinden bir tanesi. En geç Helenistik dönemden itibaren kurulduğunu biz biliyoruz ama tabii bizim yapacağımız kazı çalışmaları eminim ki Kremna'nın tarihini çok daha gerilere de taşıyacaktır. Bu ilerleyen dönemlerde kazılar neticesinde ortaya konabilecek bir bilgi. Helenistik dönemde en geç kurulduğunu arkeolojik açıdan biz görebiliyoruz. Ama sonrasında Roma dönemiyle birlikte Kremna Pisidya bölgesinde çok ön plana çıkmış. Adeta merkezi Pisidya'nın neredeyse başkenti gibi bir görev üstlenmiş bir önemli kent olduğunu görüyoruz. Şöyle ki Roma'nın ilk imparatoru Augustus bölgeyi kontrol altında tutabilmek adına Kremna'yı koloni kenti ilan ediyor. Çünkü Kremna tıpkı bugünümüzün bucağında olduğu gibi yolların kavşak noktasında olan bir kent. Hem Antalya Isparta hem Burdur Antalya güzergahını kontrol altında tutan bir kent. Dolayısıyla Kremna'nın iyi bir biçimde imar edilmesi ve zapturapt altına alınması Roma İmparatorluğu için hayati önem arz ediyor. Bunun neticesinde de tabii Kremna'da inanılmaz bir imar faaliyeti başlıyor. Kentin merkezi görkemli anıtsal yapılarla, kamusal yapılarla donatılıyor. Hamam yapısı, Forum Bazilika kompleksi, taş döşeli kent meydanı ve onu sınırlandıran iki katlı anıtsal cepheli, cephe süslemeli propilonu, 230 metre uzunluğunda bir sütunlu caddesi. Hemen ilk bakışta aklımıza gelen bir meydan etrafında sıralanmış önemli yapılar. Ancak Kremna o denli büyük bir kent ki kentin sadece bir merkezi yok. Bir başka merkezimiz de hemen biraz daha üst tarafta yer alıyor. Yine onun da etrafında bir başka agora. Ondan sonra pek çok tapınağı içeren bir tapınaklar mahallesi diyebileceğimiz bir alan mevcut. Kentin aynı zamanda iki tane tiyatrosu var. Tabii bu kamusal yapılar dışında kenti çevreleyen güçlü surlar ve kulelerle donatılmış surlar ve kapı yapıları ve çok sayıda da konut karşımıza çıkıyor. Ki bu konutlarda birbirini dik açıyla kesen cadde ve sokakların içindeki parsellerde yer alıyorlar. Ve bizim arkeoloji literatüründe peristilli dediğimiz sütunlu avluya sahip zengin örneklerde çoğunluğu oluşturmakta.
Dorik Agora olarak bilinen bölümde ilk olarak temizlik çalışması yapıldığını, ardından ölçüm ve plan çıkartma çalışması yapılacağını aktaran Kazı Başkanı Profesör Doktor Becks, Kremna'da antik dönemde ve günümüzde su sıkıntısı yaşandığını biliyoruz. Suyu biriktirme anlamında önemli kamusal sarnıçlar yapılmış ve kullanılmış dedi.
Dorik Agora olarak bilinen yapının içerisindeyiz. Arka tarafta Bucak Belediye'mizin bize yönlendirdiği hanımları görüyoruz. Hanım işçilerimiz burada bir temizlik çalışması yapıyorlar. Onların bu çalışmaları bittikten sonra biz burada ölçüm ve plan çıkartma çalışması yapacağız. Akabinde de kazıya hazırlık gerçekleştireceğiz yapı bazında. Kremna antik çağda suyla ilgili biraz problem yaşamış bir antik kent. Çünkü su kaynağı burada sınırlı. Bunu çözmek için de burada suyu biriktirme yoluna gitmişler. Kentin hemen hemen her yerinde hem kamusal hem bireysel sarnıçlarla karşılaşıyoruz. Kamusal sarnıçlarımız zaten az önce siz de gördünüz. Çok görkemli. Sadece bir yerde yok. Kentin pek çok yerine konumlanıyorlar. Az önce girdiklerimiz ise yan yana dört büyük tonozlu rezervuardan oluşan şu ana kadar tespit ettiğimiz kentteki en büyük olanı. İlerleyen süreçlerde biz buranın içini boşaltıp yıkılan tonozlarını da onararak ziyarete açmayı planlıyoruz.
Kremna'nın surlarla çevrili olduğunu ve görkemli giriş kapılarına sahip olduğunu ifade eden Ayça Polat Becks, yapının Kremna'yla adeta özdeşleştiğini belirtti.
Kremna'nın etrafı çepeçevre surlarla çevrili. Çok kartal yuvası gibi ve çok iyi bir konuma sahip olmasına rağmen surlarla iyice bu savunma hattı güçlendirilmiş. Arkamızda da kent üzerindeki kapılardan bir tanesi olan Güney Kapı'yı görüyorsunuz.
Odalı tarzda yapılmış ve gördüğünüz gibi kemerleri koruna gelmiş. Biraz Kremna ile özdeşleşmiş bir yapı olduğunu söylememiz mümkün. Kente gezmeye gelen ziyaretçilerin içerisinden geçip kente girdiği rotalardan bir tanesi burası. Antik çağda ise Pamfilya'dan, yani günümüzde Antalya düzlüklerinden gelen ziyaretçilerin muhtemelen kente girmek için kullandıkları kapı olduğunu düşünüyoruz.
Kremna'nın kent yapısı hakkında da bilgi veren Becks, taş döşeli kent meydanını sınırlandıran anıtsal yapıyı anlattı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü bünyesinde sürdürülen kazı çalışmalarına destek veren Burdur Valiliği, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Bucak Kaymakamlığı ve Bucak Belediyesi'ne teşekkür etti.
Kremna'nın taş döşeli kent meydanını sınırlandıran Propilon'un merdivenlerinde oturuyoruz biz şimdi. Propilon dediğimiz kapı yapısı bir üst seviyedeki meydandan bir alt seviyedeki meydana inmeyi sağlayan oldukça anıtsal bir kapı yapısı. İki katlı olduğu düşünülüyor. Etrafımızda gördüğünüz bütün bu işlemeli mimari bloklar bu süslü fasada sahip kapının bir parçası. İlerleyen süreçlerde bu kapının tekrardan ayağa kaldırılması için bir restorasyon projesi yürütmeyi planlıyoruz. O zaman tabii meydan antik çağda olduğu gibi anıtsal bir görselliğe ve görkeme kavuşacak. Her şeyden önce Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izni ve desteğiyle yürüyor kazı çalışmalarımız. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hem verdikleri izin hem de destek için. Onun dışında tabii ki de benim de mensubu bulunduğum Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörlüğü yine kazılarımıza ilgi gösteriyor ve destekte bulunuyor. Bu iki temel kurum dışında en büyük destekçimiz Bucak Belediye'miz. Bize lojistik anlamda da kalacak yer vesaire gibi bir takım konularda da 2 senedir çalışmalarımızda ciddi destekler sağlıyorlar. Kendilerine gerçekten müteşekkiriz. Tabii ki kazılar çok ciddi anlamda maddi destek gerektiren çalışmalar. Bu yüzden civardaki Bucak biliyorsunuz bölgenin en büyük, Burdur'un en büyük ilçesi ve ciddi anlamda bir sanayisi de var. Sanayicilerimizle de beraber buralarda neler yapabiliriz, işte sponsorluk anlamında neler gerçekleştirebiliriz noktasında görüşmeler yürütüyoruz. Aynı zamanda bir diğer destekçimiz de tabii Bucak Kaymakamlığımız. Tıpkı Burdur Valiliği'nde olduğu gibi Bucak Kaymakamlığımız da bize kazılarımız esnasında destek sağlamakta. Her iki kurumumuza da çok teşekkür ediyorum.
Kazı çalışmalarının devam ettiği Kremna Antik Kenti bir yandan tüm görselliğiyle ayağa kaldırılmaya çalışılıyor. Bölgenin en önemli antik yapılarından olan Kremna bir yandan da yerli yabancı ziyaretçilerini ağırlıyor.